Evet. Şimdi aksesuarları göstereyim arkadaşlar. Saldım. Önce ayakkabılardan başlayayım. Bence de. Ay şöyle güzel duran bir topuklu aldım. Şuraları gold <laughs> giydim bile arkadaşlar. Video çekmeden evet. Şu gold detayı çok hoşuma gitti. Gold bir aksesuarla fıstık gibi duruyor. Şöyle bir lacivert. Bence gayet hoş. Ayakta duruşunu da göstereceğim. Aldığım her şeyi her seferinde hayranlıkla giymem. Kaç puan? Evet arkadaşlar, bu da bordo topuklu. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu bir tık daha kısa diğerlerinden. beş santim topuklu. Bu o yedi santim. İşte onları giyince manitadan uzun olunca olmuyor. <laughs> Neyse, bu da bordo. Biliyorsunuz ki moda. Böyle bir topuk aldım. Ya bunlar yukarıdan çok güzel durmuyor ama gayet şık. Şöyle göstereyim. Hoş bir şey. Belki ışıktan da kaynaklanıyor olabilir. Bunlar da canım crosslarım. Arkadaşlar biliyor musunuz? Normalde böyle kalın zaman cross sevmem ama her şeyin altına gidiyor. Kotun, yani kot pantolonun, eşofmanın. Yani çok tarzda kombinledim ve her şeyle de çok güzel oluyor. Hiç de sırıtmıyor. Şık bir cross olduğu için yeşillerini aldım. Onları da göstermem lazım. Ay canım crosslarım, şunları her giyişte hayran olmam şaka mı? Bunlar da yeşiller. Aslında grisini alacaktım ama kalmadığı için yeşilleri de aldım. <laughs> İnşallah grileri de nasip olsun. yedi yedi yedi. <laughs> Arkadaşlar burada crosslarımın ayakta duruşu. Topukları da deneyeceğim. Arkadaşlar bir de şöyle çanta aldım. Canım hanımcık. Yalnız bu kombinime de uyması şaka mı diyorum. Açık hoşuma gitti şöyle. Ay. Kullansam mı şimdi bunu aldım arkadaşlar. Şöyle. Göstereyim çarptı. Bu da oldu yani. Şu yeşil tonuyla uydu gayet ama. Neyse. Ay iki tane daha çanta aldım. Umarım bu videoya yetişir diyorum. Yetiştireceğim onları da edite. Bir de şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu çok beğendim yalnız ya böyle. Birkaç kombinimde kullandım ve gayet de hoş kombinlendi. Yani o kahverengi kurumuna falan. Şey böyle. Ve tam benlik. Her şeyi at içine bol bol. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Büyük. Çantalarla etmiyorum. Neyse, aksesuarlar bu kadardı arkadaşlar. İki çanta daha ekleyeceğim. Görüşürüz. Aksesuar videosunu atmadan şu iki çantayı size yetiştirmek istedim aşklarım. Şöyle bir çanta aldım. Çok hoşuma gitti. Tam benlik. Böyle klasik çantalara bayılıyorum. Her şeyle de kullanırım. Çünkü krem. Bir de şöyle bir çanta aldım arkadaşlar. Aslında şöyle bordo alacaktım ama herkes aldığı için şöyle bir şey almak istedim. Çok zarif, çok güzel arkadaşlar ama şey, içi de küçük. <laughs> Sadece sigara paketiniz, çakmağınız, e, rujunuz, telefonunuz o kadar. Bir de küçük şey kartınız, cüzdan kartınız sığıyor, kartlarınız o kadar. Başka da bir şey sığmıyor. Yani çok da benlik değil. <laughs> Ben her şeyi doldurduğum için içine. Ama çok zarif. Yani alırım, yani kullanırım. Böyle bu iki çantayı da sizlere göstermek istedim aksesuar videomda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Seviyorum. Maviyle kalın, hoşçakalın arkadaşlar.